Sayın seyirciler, tüm yurt genelinde olduğu gibi ilçemizde de 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı coşkulu törenlerle kutlandı. İlk tören Atatürk Anıtı önünde saat 9'da başladı. Çelenklerin sunulmasının ardından törenlere saat 10'dan itibaren şehir stadyumunda devam edildi. Törenlere büyük ilgi gösteren vatandaşlar erken saatlerde stadyuma gelerek tribünleri doldurdular. Tüm yurt genelinde olduğu gibi ilçemizde de 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı coşkulu törenlerle kutlandı. İlk program saat 9'da Atatürk Anıtı'na çelenk sunumuyla başladı. Program daha sonra şehir stadyumunda devam etti. Şehir stadyumundaki program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Ardından Bursa Vali Yardımcısı Kaan Peker, Garnizon Komutanı Tamer Tosun ile Belediye Başkanı Alinur Aktaş tören alanını dolaşarak halkın ve öğrencilerin bayramını kutladılar.
Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun.
Abi de oraya mı gidiyor?
Bayramınız kutlu olsun.
İnegöl Anadolu Lisesi Müdürü Yusuf Şevki Yücel tarafından Vali Yardımcısı Kaan Peker'e bir Türk bayrağı, okulun öğrencileri tarafından ise protokol üyelerine çiçek verildi. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapan İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Baştürk, Büyük Önder 88 yıl önce Samsun'da başlattığı Milli Kurtuluş Mücadelesini vatan satına yaymış, aziz Türk milletinin azim ve kararlılığı ile birleşerek sahip çıktığı bağımsızlık inancının meşalesini yakmıştır diye konuştu.
Ülkemizin bağımsızlığını kazanması için 88 yıl önce Samsun'da başlattığı Kurtuluş Günümüzün kutlama törenlerine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, saygılar sunuyorum. Büyük Önder 88 yıl önce Samsun'da başlattığı Milli Kurtuluş Mücadelesini vatan sathına yaymış, aziz Türk milletinin azim ve kararlılığıyla birleştirerek sahip çıktığı bağımsızlık inancının meşalesini yakmıştır. Sevgili gençler, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş olan Büyük Atatürk, Cumhuriyetimizi en iyi şekilde savunup, koruyup, kollayacağına inandığı Türk gençliğine emanet ederek biz her şeyi gençliğe bırakacağız. O gençlik ki hiçbir şeyi unutmayacaktır. Gelecek umudunun ışıklı çiçekli bahçeleri onlardır sözcükleriyle gençliği ifade etmiştir. Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'ni emanet ettiği yarınlarımızın güvencesi gençlerimiz, ülkemizin sadece zenginliği değil, aynı zamanda dinamizminin ve değişim potansiyelinin de bir kaynağıdır. Bu vesileyle genç nüfusa sahip olmak ülkemiz için büyük bir fırsattır. Kıymetli İnegöller, özgür düşünceli, sorgulayan, karar verebilen, kendi toplumunun değerlerinden ve evrensel değerlerden haberdar olan ve hayatın güçlüklerini üstesinden gelebilecek çağdaş, saygın, kendisine güvenen, yetenekli gençler yetiştirmek Türk Milli Eğitimi'nin temel amaçlarındandır. Sevgili gençler, biz kökünü şanlı tarihimizin şerefli sayfalarından, özünü Atatürk milliyetçiliğinden alan bir milletiz.
Program daha sonra Dörtçelik Endüstri Meslek Lisesi öğrencisi Erkan Bilici'nin Atatürk'ün gençliğe hitabesini, Anadolu Kız Meslek Lisesi öğrencisi Gürdane Turan'ın ise gençliğin ataya cevabını okunmasının ardından Gençlik Marşı ile geçit töreni başladı.
Senin en kıymetli hazinendir. Seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici betalığın olacaktır. Bir gün Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarma mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın durumun imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Hürriyetin, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyetin ve inkılapların yılmaz bekçileriyiz.
Geçit töreninin ardından İnegöl'deki tüm ortaöğretim kurumlarında okuyan öğrencileri temsilen belli sayıda öğrencilerden oluşan kız ve erkek grupları gösteriler yaptı. Spor, folklor ve final gösterisiyle törenler başladığı gibi yine coşkulu bir şekilde son buldu.
1, 2, 3. La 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 la.